Niye dolusun diyeceksiniz. Kızım hasta, şey tedavisi görüyor, kanser tedavisi görüyor. Bu buradaki şeyi var. Bir tane oraya ilaç, damarlar küçüldüğü için boynundan şey açtılar. O da patlak bir şey olmuş. Ya bugün gitti kız sabahın 5'inde kalktı gitti. Neymiş alamamışlar. 26'sına gün vermişler. 28'inde de Balcalı Hastanesi, Adana Balcalı Hastanesi'ne şey almışlar. Neymişim ben emekliyim diye bir yardım olan yok. Bir yardım alamıyor. Emekliyim diye. Ben olmasam bu kız ne olacak? Ya biraz ona da gidelim ya. Nerede? Ya şeye gidiyorsun. Ne de başvurmaya ya da orada para dağıtırlar. Ya bakıyorum. Ya adamlar ben tanıyorum ha, Anadolu Mahallesi'nde Urfalı tanıyorum. Zenginler altında araba var, çocuk yardımı alıyor. Ben alamıyorum. İki tane üniversiteli bir tane ortaokullu çocuğum okuyor. Yok. 9200 günden emekli oldum. Aldığım para daha yeni zamlarla 16 şey olmuş. 17'de. Bu da 17 değil de. Adı 16, 1800 bilmem kaç lira. Yok abi yok. Çocuk hasta diye tescil ettiremedik. Şey yapmıyorlar. Nerede? Dondurmuyorlar. Selçuk Üniversitesi'nde okuyordu. Çocuk gelişimi 4 sene çocuk gelişimi okuyordu. Bu hastalık yüzünden terapi aldığı için, ilaç aldığı için nasıl diyorlarsa o ilaçları aldığı için çocuk şeyi yapamadılar. Dondurmadılar. Ama zengin çocuğu olsa donuyor. Ha, arkamda bir tane şey geliyor. Çakarlı lamba. Audi mi? Ha, Audi. Buyurunuz. Gördünüz mü?
İnsanlar ne yaptığını bilemez. Avrupa'da böyle bir ayak yok. Vallahi billahi. Avrupa'da böyle bir ayak yok. Gören de zannediyor bir şey yaptı. Sabah biz gördük arabayı, onlar oraya geçti. Arkamdaki araba şey yaptı. Tanker bir şey mi almış, bir şey demiş. İşte böyle hayat. Bu ikinci videoda beğenirseniz Allah razı olsun. Takip ederseniz Allah razı olsun. Ne diyeyim? Her taraf arkadaşlar radar. İnsanlara şey bunalttılar da artık. Korkuyor. Kaza herhangi bir radar var mı diye. Ya adam rampa iniyorsun ya. Avrupa'da rampa indiği zaman belirli bir hakkın var. 90'ı geçtiği zaman diyorsun ki rampa aşağı indim. Bitti ha diyor, tamam gördüm diyor. Ya bunlar da hep rampa aşağıdaki şeyde fren fren frenle iniyor araba. Arabayı ne yapacak adam? Biraz rahatlatacak. Arabayı frenleri şey yaptığı zaman bu geliş balatalar yanıyor. Diyorsun ki siz de diyorsunuz ya, şoför şey var, rotarlar var. Rotarlar şey yapmıyor ki. Birinci kademe çekti ama zaten basıyor boş arabayı. O da biraz da şeyde. Fazla çekersen elektrikli olanlar var, arabayı stop etmiyor. Mesela Ford'unki. Sen de alışkın oluyor. Bazen bir şey oluyor. Bu zaten mahvolacak ya. Bu alışana kadar burada ya 88'den gidiyorsun. Tamam mı? Zaten o gün 89'dan mı 90'dan gene ceza yemiş. Bir şeyle şey yiyorsun, ceza yiyorsun. 1 kilometre. O da mecbur ile ambulans mı geliyordu, ne yapıyordu? Sollama yaptıydım onun şeyi. Sollama yaparken arkadaşlar mesela şu arabayı sollarken biraz gaza basmanız lazım. Niye gaza basmanız lazım? Bu arabayı rahat geçebilir. Arkadakine hemen sol şey yapıp da sollayıp da hemen sağa geçmeniz için biraz gaza basmanız lazım. Onu da radar görüyor. Radarda şey oluyor. Hemen o sen hızlı sınırı az. Tamam güzel hoş da araba solluyorsun.
Araba sorun. Ha. Beyaz araba görmüyor. Frenleri asılıyor. Zaten öyle bir şoförlerimiz var ki. O gün 63 plaka 27. Rambo 63. Seni var ya hiçbir zaman şey yapmayacağım. 27 plaka. Şeyde Gebze'deyiz. Geçiyor. Adam bana yani sollamaya kalkmışım. O basıyor, tamam, ben basmaz. Ben 90'la gidiyor benim araba. E diyor niye yol vermedin? Küfür ediyor. Kardeşim tamam da benim 3. şerite girmem yasak. Mesela o soldaki, en soldaki şerit bizim şeritimiz değil. Orada bir şey olduğu zaman adam öldürmekten yargılanıyorsun. Cezası kardeşim 34 milyar. Ha şu ceza şeye girdiğin şey. Yazık günah değil mi? Zaten asgari ücretten çalışan bir vatandaşız. 34 oraya verdiği zaman 1,5 ay maaşın gidecek. Bunlar hangi okulda okuyor? Urfa'da hangi okulda okuyorlar? Hangi okul bunlara şey veriyor, ehliyet veriyor? Oradaki öğretmenler ayrı mı? Oradaki imkanlar ayrı mı? Ha şimdi belki o tabelayı görürsünüz. Tırın 3. şeye girmesi yasak. Ama bizim mallar var. Ne yapalım? Hayret bu. İbrakat niye yavaş? Ama işte şey yapamıyorlar. Beyin basmıyor. Zaten onlar o plakalardan bıkmışız zaten. 63, 73, 72, 42, 47, 21, 27, ondan sonra 46, 63, 13, 12. Hiç sorma. Orta şeritte şey yapıyorlar, korna öttürüyor, sol sinyali yapıyor. Ya arkadaş, belki psikolojinizden mi oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Bize bilmiyoruz. Yasak işte, üçüncü şerit yasak. Bir de sol sinyali yakıyorlar, arkandasın, tam kaptırmışsın geliyor, hemen sol sinyali yakıyor, sollamaya kalkıyor. Fren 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 arkadan vurmamak için elinden geleni yapıyor. Hadi görüşürüz. Bir şoförün derdini dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Nasıl? Ya bir dakikamız varmış. Vallahi işte böyle doluyor. Dert, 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 dert. Ha o gün şeyde Niğde makasını, Niğde, Anadolu otobanında Niğde'ye şeylerine varmadan bir tane arkadaş orada kalp krizi geçirdi arabanın. O da Allah rahmet eylesin. Öldüyse şey yapar ama hiç şeyimiz yok yani. Sılabas taşıyordu. Vabis arabası. İsmini bilmiyorum. Allah bilmiyorum işte. Zaten işler bozuk. Firmalar para vermiyor. Halbuki hepsi firmalar hepsi parasızlıktan şoförleri indirmiş.